Merhaba arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar. Evet, güzel bir başlangıç yaptı bu hafta endeks. 3738 hedefimize doğru gitmeye devam ediyor. Bankaların öncülüğünde. Bakalım 3738'in üstünde kalacak mı? Görüyorsunuz istekli olması hemen üstüne zıplamasıyla alakalı. Üstüne çıkar çıkmaz yukarı yönlü hareketine devam ettirdi. Şimdi burada 3738 hedefimiz var. Viop'ta da hedefimiz 4500'dü. Yarın isterlerse buraya da ulaşabilirler. 4550. Bakalım ne olacak. Burada bir çizgimiz daha kaldı. 4896 Fibonacci'de. Bakalım hangisinde düzeltme yapacaklar. Yapacaklar mı? Onu da bilmiyoruz. Beraberce göreceğiz. Evet. Sorulan hisseler vardı. Bugün İhya biraz aşağıya doğru geldi. 69'a 10'a gelir diye bekledim. Gelmedi. Dün Afyon güzel duruyor demiştim. Bugün tavan yaptı. Alanlar varsa hayırlı olsun. Yeotek önceki tepesine ulaştı arkadaşlar. Şurada çok uzun süreler oyalandıktan sonra zaten amacı şuradaki tepeye gitmekti. Onun üstünde kaldığı müddetçe sorun yok. Tam da orada kapatmış. Bakın şimdi. O çizgi çok önemli. Orayı takip edeceksiniz. Yani 24.74. Bir kere satış yedi. Bu ikinci duruş gelişi. Hatta şunu da sayarsak 3 diyelim. Artık yukarı gitmeli gidecekse şayet. 24.74 kırılmazsa şayet arkadaşlar. Üstünde kalmayı başarabilirse bir sonraki hedefiniz 32.83 olacak. Yeotek'te. Biryat bugün garip bir şekilde bir hareket yaptı. Geçen hafta fazla yüklendik tahtacı herhalde. Canı sıkıldı bizim konuşmalarımızdan. Hedefe doğru gidecektir diye düşünüyorum ama takılacağı yer neresi onu gösterelim. Takılacağı yer arkadaşlar yarın 508. Bakın şurada 508'ine kadar zorlamışlar. Eğer bu 508'in üstünde kalmayı başarabilirse yarın ilk zorluğu aşmış olacak. Bakın Bilyat ilk zorluğu, ilk engeli, çok önemli engelini aşmış olacak. 508 üstünde kalabilirse. Kalırsa hedefi 661. 661'in üstünde kalması çok çok daha doğru bir hareket olacak Biryat için. Sonra çünkü gideceği yer 907 olur arkadaşlar. Ki 907'ye de bu kağıt gitmeli. Yani esas biliyorsunuz benim hedefim 1600'de. Oraya tahtacı götürür mü götürmez mi bilmiyorum. O kadar kendisini başarılı görüyorsa götürür. Burası biliyorsunuz dolar bazlı Biryat'ın tepe noktası arkadaşlar.
O yüzden burayı takip etmeliyiz ama oraya kadar gider mi? Siz bekleyebilir misiniz? İnanın bilmiyorum. Kasım kasım gidecekse de gidecek. 508 önce yarın, ardından 661, sonra 907. Bakalım hangisi gerçekleşecek? 1600 mü? Hep beraber izleyeceğiz ve göreceğiz. Akhol yukarı yönlü hareketini devam ettiriyor. Bakın nereye gelmiş arkadaşlar bu. Sanki ben buraya bir çizgi çizmiş gibiyim adeta. Bu çizgi ne olabilir? Dolar bazlı tepesi olabilir. Bakalım şimdi. Şuradan açalım. Evet. Bakın dolar bazlı tepelerden bir tanesine ulaşmış Akhol. Bunun da mesela daha gidecek çok yolu var. Yani bunun şuraya geldiğini falan düşünsenize siz. Korkunç bir fiyatlama olur. Ya da şuraya. Bakın daha Akhol nerede? Daha diplerde arkadaşlar. Ya bu adamlar bu açıklarını kapatacaklarsa dediğim gibi bir yat 1600'e gider. Akhol de nereye gider bakalım şimdi. Uçuk örnekler bunlar ama ilkine gitmiş. İkincisi 141'de arkadaşlar. Diğeri de 277'de. Dolar bazlı tepesi. Şu an Akhol için söyleyebileceğim en doğru analiz şu olur. 82.45'in üstünde kalması. Eğer 82.45 üstünde kalırsa hedef 92, 92 üstünde kalırsa 109. Bakın en son çizdiğim görüyor musunuz? Bir sonraki dolar tepesi Fibonacci'nin son hedefi 136'da. Buraya kadar gitme ihtimali var. Ama tek tek hepsinin üstünde kalması lazım. Hemen hemen hepsiyle ilgili aynı şeyleri söylüyorum. Bakın Ereğli'de ne demiştim arkadaşlar? Hatırlayalım. 200 diye geldiğinde alınır bu kağıt. Alın bekleyin demiştim. Eğer orada alanlar varsa nereden alacağız diye soruyordunuz. Eğer oradan alanlar varsa şu an kârdalar. Ana destek ve direnç de geçilmiş. 31.55. O zaman nereye gidiyor? Şuraya gidiyor arkadaşlar. Kısım kısım. Altın oranının da üstünde kalmayı başarmış. Bakın. Görüyorsunuz dokunmamış bile. 32.45. 32.45 stoplu takibe devam edebilirsiniz. Hedef 36.68. Üstüne atarsa yön yukarı. Burada dolar bazlı bakılabilir. Ama şimdilik Fibonacci hedefleri mevcut. Onlara göre çalışsın bakalım. Önceki tepeyi de geçememiş zaten. Geçtikten sonra uç noktada ona bir de dolar bazlı olarak bakarız. Almat, bu da gitmeye devam ediyor. Biliyorsunuz bu kağıdı 0.25'lere falan düşmüştü, 20'lere. Çok spekülasyonlar olmuştu. Şirket yok satıldı, yok kapanacak, şu bu derken 20'lerden aldılar, 20 kuruşlardan.
10 kat yaptılar. 2'ye kadar götürdüler. Oradan tekrar 1 liraya indirdiler. Şimdi 3 lira arkadaşlar. Sanırım bunda fiyat toplama şey var. Neydi onun ismi? Seans başında ve seans sonunda işlem yapılıyor. Hatırlayamadım adını, neyse. 3.23 arkadaşlar. 3.23 çok kritik. 3.23 üstünde kalmayı başarırsa daha önce denediği 3.61'e kadar yine gitmeye çalışır. 3.61'e gidebilirse ve üstünde kalırsa hedefiniz, hemen şöyle çizelim, 4.23 olur. Şu anda kısa stop yeri 3.23 önce, 3.23'ten sonra 2.99. Bakın 2.99'u hiç kırmamış, görüyor musunuz? Hep üstünde tutmaya çalışmışlar. Bunu takip edeceksiniz. Tabii bu biraz endeksin de yukarı gitmesiyle alakalı, onu söyleyeyim. Yani endeks rally yaptığı için kağıtlar da desteklerine tutunabiliyorlar aşağıya geldiğinde. Yoksa endeksin aşağıya doğru indiğini falan düşünün. Ayı piyasası falan. Burada destek meslek tutmaz bu kağıtlar. Erbos bugün zorladı yine. Kırması gereken yeri kıramadı. Takip ediyordum ben de. Erbos'un 124 ve 125 üstünde kalması lazım. Erbos'u almak için. En doğru alınacak yer. Bakın şu düşenin üstünde kalıcı olması gerekiyor. Onaya geldiğinde şu onay barında aşağıya girmemeliydi. Tekrar üste atıp tekrar onaya geldiğinde aşağıya girmemeli. Sonra yukarıya gidecek Erbos. 150'ye kadar gitmesi lazım normal şartlarda ama 125 üstünde kalabilirse. Şu anda kısa vadede stop yeri yarın için söylüyorum. 119, 119 kırılırsa 115'lere kadar isterse indirir tahtacı. Bu arada bir yatta hareket başladı mı? Evet, hareket başlamış olabilir ama dediğim o dirençlere dikkat edin. Algeo gitmeye devam ediyor. Alarko ile birlikte. Alarko da uçtu zaten. Önceki tepeyi geçince bakın. Çok sert güzel bir şekilde geçti. İşte bir yatın da böyle geçmesi lazım. Oyalanmaması gerekiyor orada eğer rally'e gidecekse. Şimdi bayrak gibi bir şey yapıyor bakın. Aşağıda 41 kırılmadığı müddetçe hedef 47 Algeo'da. 47'den sonra 58. Ya bu adamlar bu endeksi böyle sürecekler gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani dolar bazlı olarak tepelere ulaşacak gibi düşünüyorum. Özellikle bankacılıkta. Düşünün şimdi Garanti Bankası'nı. Bakın adam kafasına taktıysa Garanti Bankası'nı dolar bazlı tepe yapacağım dediyse. Şimdi tepede görüyoruz değil mi?
Açın dolar bazlıyı. Tepe gibi gördüğümüz yer bakalım gerçekten tepe mi? Dip mi? Dip arkadaşlar. Şuradaki düşen de kırılmış. Yani bunu tutup da adamlar derse ki ya biz dolar bazlı tepesine kadar çıkacağız. 5 dolar. Bakın daha 1,5 dolarda 3 kat dolar bazlı yapacak bu. Ya olur mu bilmiyorum öyle bir şey ama olduğunu düşünün. O zaman şu yükseliş anlamsız olur. Bakın ne kadar anlamsız olduğunu görebilirsiniz. Neredeyse 4 kat var. O yüzden ne yapacaklarını bilmiyoruz. Bir yerde patlatacaklar mı bilmiyoruz. Aselsan çizmiştim. Kaymış. Toparlayalım. Şöyle. Evet. Bakın zorlandığı 29'u görüyor musunuz? Üstünde kalmayı başarınca koptu. Hedef 35. 35 üstünde kalırsa 45, 45 üstünde kalırsa 56, 62. Şu anda 29.06 stoplu. Bekleyeceksiniz. Başka çaresi yok. Endeks rally yaparken kağıt satılmaz yani. Öyle söyleyelim. Fimzip mesela bu tür bir türlü başlayamamış. Görüyor musunuz rallisini? Fimzip'in Fimzip olabilmesi için şunun üstünde kalması lazım. 138, 140'ın üstünde kalması gerekiyor. Bakın nasıl kendini gösteriyor çizdiğim yer. Farkındasınız değil mi? 140'ın üstünde kalan Fimzip anlamlı olur. Burada alırsınız, beklersiniz. Artık günlerce mi, haftalarca mı bilemem. Tahtacının keyfi gelirse şuradaki şu bayrak gibi yaptığı hilkat garibesi şekli yukarı kırıp 140'ın üstünde tutmaya başarırsa o zaman arkadaşlar 200'leri görürsünüz Fimzip'te. Evet, durum bu. Bir de tarama yapalım. Bakalım hisselerimizin hepsi tamam inmiş mi? İnmiş. Tamam. Seanslık ve günlükte. Kağıtların birçoğu uçtuğu için artık taramalarda kağıdın çıkma ihtimali düşük. Çünkü bütün kağıtlar rally'de hemen hemen. Çok az bir kağıt daha yeni başlıyor hareketine. O da endeks yukarı doğru gidecek mi gitmeyecek mi bakalım göreceğiz. Daha fazla nereye kadar sürecekler? Bir de şu bankacılığa dolar bazlı bakalım mı? Ya da endekse dolar bazlı bakalım isterseniz. Şuradan açalım. Haftalığa geçelim. Dolar bazlı da endeksi görelim. Bakın daha 200 haftalığın üstüne yeni atmış. Daha dipteyiz arkadaşlar. Yani endeksi şuraya falan geldiğini düşünsenize. Bakalım nereye denk geliyor. Ya isterlerse yaparlar yani. Hiçbir sıkıntı yok. Ben 10.000 falan diyordum. Evet bakın 10.000. 8.800, 9.000. Yaparlar 10.000.
Ne olacak ki? Para onlarda arkadaşlar. O yüzden istediklerini yapabilirler. Net Holding. Evet. Net Holding güzel duruyor. Bunu arkadaşlar alacaksanız bakın burayı güzel bir direnç yapmış. Bu aşağıya doğru inişlerinin kaçıncısı? Gerçi bayağı da primliymiş zaten ya. Kağıt 5 liradan 13 liraya gelmiş. Ama yeni bir hareket başlatırsa iki tane stop değeri söylüyorum. 12.05 ve 11.82. Bu stop değerleriyle şu anda ortadan alım gibi gözüküyor. 4 saatlik alınabilir. Ben almayacağım. Çünkü elimde İhya var. Onu bekleyeceğim. Bunu geçiyorum. Kağıttan başka her şeye benziyor. Trend gayrimenkul. Yani buna da bu çanağı kapattırabilirler. Bakalım. Evet, günlükte 4 saatlikte ortadan alım yapmış gibi gözüküyor. Ama alırsanız bunu bence 8.35'in üstünde kalırsa alın ya da günlüğe bakalım. 7.84 stoplu alın arkadaşlar. Bakın 7.84 stoplu alınabilir. Kötü gözükmüyor. Çok fazla da yok arada. Ya da bekleyeceksiniz. 4 saatliğe bakacaksınız. 8.35 stoplu alacaksınız. Lüks Kadife. Sevmem kendisini. Abuk subuk bir kağıttı. Şu anda da kötü zaten. Bırakalım. Malt. Bu da ortadan alım değil. Ama 200'lüğün üstüne dizmişler. Uzun zamandır şurada kağıt toplanıyor gibi gözüküyor. Bakın. Bu Malt'ta da bir dönem şuradaki hareketinde hatırlayan arkadaşlar vardır. Şu hareketini söylemiştik o zaman. Şunun üstünü çok iyi hatırlıyorum. Burada tutuyorlarsa bu kağıdı vardır bir bildikleri demiştim. Alımdaydı. Belki o dönemde alanlar vardır 2020 yılında analiz ederken. Buradan bir aldılar 100 liradan arkadaşlar. 300 liraya götürdüler. 3 kat yaptılar. Şimdi buna benzer bir hareket de burada oluşmuş bakın. Şurada. Çiziyorum. Bu gidecek demek değil ama şu hareket sanki mal toplama hareketi gibi gözüküyor. Takip edeceğiniz altta 220, üstte 247. Ya 220'ye gelince alacaksın. Ya buradan 232 stoplu alacaksın. Ya da 247 üstünde alacaksın. Karar sizin. Bakalım ne yapacak. Ben almayacağım. Listeme zaten ortadan alım da değil. Papil ortaya yakın bir alım var. Yarın bunu izleyebilirsiniz. İzleyin. Eğer 14.81 üstünde kalıyorsa değerlendirebilirsiniz ama yarın bu da muhtemelen 15.35 hedefini görür. Eğer 15.35 hedefini görürse o zaman onun üstünde kaldığı zaman almaya çalışın. Çünkü bu üçüncü denemesi olacak. Bakın 1, 2 ve 3. Bu sefer gitmesi gerekiyor. 15.35 üstünde ya da yarın 14.81 stoplu değerlendirilebilir Papil. Papil'i alabiliriz listeye mesela. Tam ortadan alın mı? Yakın. Papil'i şuraya koyalım.
İzlemek için. Evet. Durum bu arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar diliyorum.